Pusula Çağlayan ailesi merhaba. İçeriğime hoş geldiniz. Size yine bugün bir güzel kitap okuması gerçekleştirmek istiyorum. Özgüven Kazanma Yolları, Dale Carnegie yazarının bir kitabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle yaparsak. Değerli takipçiler, hazırlanmanın doğru yolu konusunu, özgüveni kazanma yolları ile ilgili güzel bir konuyu bugün işleyelim. Hazırlanmak ne demektir? Bir kitap okumak mı? Bir yolu budur ama en iyisi değildir. Okumak yardımcı olabilir ama eğer kişi bir kitapta konservelenmiş fikirleri çıkarır da hemen kendine aitmiş gibi sunarsa tüm işte eksik bir şeyler olacaktır. Tüm işte eksik bir şeyler olacaktır. Dinleyicilerin neyin eksik olduğunu tam olarak anlaması zordur. Konuşmacıya ısınamayacaklardır. Örneklersek, yazar New York şehri bankalarındaki üst düzey yöneticileri için bir topluluk karşısında konuşma kursu yönetirken, gruptakiler kendi zamanlarıyla ilgili pek çok talepte bulunup yeteri kadar hazırlık yapmayı ya da hazırlık olarak anladıkları şeyi yapmayı ise sıklıkla zor buldular. Tüm hayatları boyunca kendi bireysel düşüncelerini düşünüp kendi kişisel kanaatlerini geliştirmiş, olayları kendilerine has açılardan görmüş ve kendi orijinal deneyimlerini yaşamışlardı. Dolayısıyla bu şekilde ömürlerinin 40 yılını konuşmaları için malzeme depolamakla geçirmişlerdi. Ama bu bazıları için fark edilmesi zor bir şeydi. Fısıldayan yapraklar ve konuşan kayalardan oluşan ormanı göremiyorlardı. Bu grup cuma akşamları saat 5 ile 7 arası buluşuyorlardı. Bir cuma günü Bay Jackson diyeceğimiz bir beyefendi saatin 4.30 olduğunu fark etti ve ne hakkında konuşacaktı şimdi? Ofisinden yürüyerek çıktı. Gazete bayinden Forbes dergisinin bir nüshasını aldı ve sınıfın buluştuğu Federal Rezerv Bankası'na giden metroda "Başarmak için yalnızca 10 yılınız var" başlıklı bir makale okudu. O yazıyı makale özel olarak ilgisini çektiğinden değil de bir şey, zaman kotasını dolduracak herhangi bir şey hakkında konuşmak zorunda olduğu için okudu. Bir saat sonra ayağa kalktı ve makalenin içeriği hakkında ilgi çekici ve ikna edici bir biçimde konuşmaya çalıştı. Sonuç neydi? Kaçınılmaz olan sonuç. Söylemeye çalıştığı şeyleri sindirmemiş, özümsememişti. Söylemeye çalıştığı bu ifade bunu tam olarak açıklıyor, çabalıyordu. İçinde dışarıya bir çıkış arayan hiçbir gerçek mesaj yoktu. Tüm tavırları ve ses tonu, hatta Hataya yer bırakmayacak şekilde bunu ortaya çıkarıyordu. Dinleyicilerin kendisinin etkilendiğinden biraz daha fazla etkilenmesini nasıl bekleyebilirdi? Sürekli makaleye dönerek yazar şöyle demiş diye konuşuyordu. Bu konuşmanın içinde bıkkınlık verecek kadar Forbes dergisi ve ne yazık ki pek az Bay Jackson vardı. Bundan dolayı yazar ona yaklaşık şu şekilde hitap etti. Bay Jackson, bu makaleyi yazan belirsiz kişilikle ilgilenmiyoruz. O burada değil. Onu göremiyoruz. Ama biz sizle, fikirlerinizle ilgileniyoruz. Kişisel olarak ne düşündüğünüzü anlatın bize. Başka birinin söylediklerini değil. Bunun içine daha çok Bay Jackson koyun. Gelecek hafta içinde aynı konuşmaya ne dersiniz? Neden tekrar bu makaleyi okuyup kendinize yazarla aynı fikirde olup olmadığınızı sormuyorsunuz? Eğer ona katılıyorsanız onun önerilerini düşünün ve onları kendi deneyimlerinizden gelen gözlemlerle açıklayın. Eğer onunla aynı fikirde değilseniz bunu söyleyin ve bize neden olduğunu anlatın. Bu makale sadece kendi konuşmanızı başlatacağınız bir başlangıç noktası olsun. Bay Jackson öneriyi kabul etti. Makaleyi yeniden okudu ve yazarla hiç de aynı fikirde olmadığı sonucuna vardı. Metroda oturup bu sonraki konuşmasını siparişi üzerine hazırlamaya çalışmadı bile. Kendi gelişmesine izin verdi. Kendi beyninin bir çocuğuydu bu. Kendi fiziksel çocukları gibi büyüdü, gelişti ve kişiliğini buldu. Bu diğer çocuğu da kendi kızları gibi farkında olmadan gece gündüz büyüdü. Gazetede bir makale okurken kafasında bir fikir belirdi. Bir arkadaşıyla konuyu tartışırken başka bir örnek beklenmedik bir biçimde uçup geldi kafasına. Hafta boyunca garip zamanlarda üzerine kafa yorarken bu şey kafasına derinleşti ve yükseldi. Enine boyuna büyüdü. Bay Jackson bu konuda bir dahaki sefere konuşma yaptığında kendisine ait bir şeyler vardı. Kendi madeninden kazıp çıkardığı bir cevher, kendi darphanesinde bastığı bir para. Çok daha iyi konuştu çünkü makalenin yazarlarıyla aynı fikirde değildi. İnsanı birazcık zıtlaşmadan daha iyi harekete geçirecek bir teşvik de yoktur. Aynı adam tarafından 2 hafta içinde aynı konuda yapılan bu iki konuşma arasında ne kadar inanılmaz bir tezat vardı.
Doğru hazırlanmak ne kadar muazzam bir fark yaratıyor. Bunun nasıl yapılıp nasıl yapılamayacağını anlatan bir örnek daha nakledelim. Bayan Flynn diyeceğimiz bir hanımefendi Washington DC'de kursun öğrencisiydi. Bir öğleden sonra konuşmasını ulusun başkenti methetmeye adamıştı. Washington Turist Bürosu tarafından çıkan bir tanıtım kitapçığında alelacele ve yüzeysel bir şekilde bilgiler derlemişti ve kulağa tıpkı o şekilde geliyorlardı. Kuru, bağlantısız ve özümsenmemiş konu hakkında ayrıntılı olarak düşünmemişti. Heyecanını ortaya çıkarmamıştı bu. İfade ederken değerli kılacak kadar derinden hissetmiyordu söylediklerini. Tüm olay tek düze, tatsız ve faydasızdı. Hazırlanmak gerçekten nedir? Bir konuşma hazırlamak, not alınmış ya da ezberlenmiş bir takım doğru ifadeleri bir araya getirmek mi demektir? Hayır. Sizi kişisel olarak etkilemeyen birkaç bağlantısız fikri bir araya toplamak mı demektir? Kesinlikle hayır. Sizin kendi düşüncelerinizi, kendi fikirlerinizi, kendi kanaatlerinizi, kendi tutkularınızı bir araya getirmek demektir. Ve siz bu fikirlere, bu tutkulara sahipsiniz. Yaşadığınız hayatın her anında sahipsiz bunlara. Hatta bunlar rüyanızın içinde kopup geliyorlar. Tüm varlığınız duygularla ve deneyimlerle doldurulmuş durumdadır. Bu şeyler deniz kıyısındaki çakıl taşları kadar yoğun, bir biçimde bilinçaltınızın derinliklerinde yatmaktadırlar. Hazırlanmak, düşünmek, kafa yormak, hatırlamak, size en ilginç gelenlerini seçip onları cilalamak, onları bir model, kendinize göre bir mozaik oluşturacak şekilde dizmek demektir. O kadar da zor bir program gibi gelmiyor kulağa, değil mi? Zor değil. Sadece biraz konsantrasyon ve amaca yönelik düşünmek gerektiriyor. Birkaç meşhur konuşmacıya başarılarının sırrının ne olduğunu sordum. İçlerinden biri, kendi zamanının en büyük evangelist vaizlerinden biri olan Dwight L. Moody şöyle yanıtladı. Benim sırrım yok. Bir konu seçtiğimde adını büyük bir zarfın üzerine yazarım. Böyle pek çok zarfım vardır. Bir şeyler okurken üzerine konuşacağım herhangi bir konuya dair iyi bir şey görürsem onu uygun zarfın içine atarım ve orada yatıp bekler. Her zaman bir defter taşırım ve o konuya ışık tutacak herhangi bir şey duyarsam not alıp zarfın içine atarım onu da. Orada belli bir yıl ya da daha fazla bırakın kalsınlar.
Yeni bir vaaz istediğimde birikmiş olan her şeyi alırım elime. Orada bulduklarımla kendi çalışmamın sonuçları arasında yeteri kadar malzemem olmuş olur. Sonra vaazlarımın üzerinden geçtiğim her sefer bir yerinden biraz eksiltir, bir yerini biraz uzatırım. Bu şekilde asla eskimezler. Evet, sevgili Pusula Çağlayan ailesi, burada da özgüven kazanmanın yollarından hazırlık aşamasıyla ilgili, kendini hazır hissetmeyle ilgili bir hikaye paylaşmak istedim. Burada da hikayenin özünde anlatıldığı gibi bir önceki videomda yine kendi özümüzle ilgili kendimizi sevmeyi anlatmıştık. Burada da önce kendimize güveneceğiz. Olduğumuz gibi olacağız ve başkalarından kopya yapmayıp her şeyi kendimiz, kendi tarzımız, kendi düşüncemiz, kendi özümüzle dışa vurmaya kalkacağız ve bu şekilde kendimizi anlatmaya çalışacağız. O zaman eminim karşı tarafta bizi bu şekilde kabulleneceği için, dinleyen de bu şekilde bizi kabullenip bütünleşeceğimiz için duygularla ve fikirlerle. Dolayısıyla bu şekilde sanırım başarıya ulaşmamız daha kolay. Başkalarından kopyalarsak, onları taklit etmeye kalkarsak ve istediğimizi veremezsek, yeni bir şey üretmediğimiz zaman mahcubiyet yaşamamız tabii ki daha kolay. Biz yine her zaman olduğu gibi kendimiz olalım, özgüvenimizle kendimizi sevelim, kendi fikirlerimizi beyan edelim, kendi davranışlarımızı ve yeteneklerimizi ortaya koyalım. Eminim hep birlikte başarılı olacağız. Sevgili Pusula Çağlayan ailesi, bu aileyi kurduğumuzda da bizler bu özü ve doğruyu ortaya koyarak bugünlere geldik. Destekleriniz sayesinde gayet güzel başarılara imza atıyoruz. Bir aile olduk artık kocaman. Büyümeye de devam ediyoruz. Umarım bu hikayemizde de derslerinizi çıkartırsınız dileğiyle. Beğeni like'larınızla yine bizlere enerji vermeye devam edin. Abone olmayan takipçilerimiz varsa lütfen abone olsun. Ailemizi büyütmeye devam edelim. Çevremize öneride bulunalım. Kanalımızla tanışmalarını sağlayalım. Bizlerle birlikte olmalarını sağlayalım. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Kendimiz olalım, Pusula Çağlayan olalım. Hoşça kalın değerli takipçilerim.